Herkese merhaba. Hamur Bizim İşimiz kanalına hoş geldiniz. Yöresel lezzetlerimizi gerçekçi pastalara dönüştürdüğümüz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hamur Bizim İşimiz kanalına abone olarak yaptığımız bu sanatsal pastaları takip edebilirsiniz. Bugün sizler için gerçeğinden daha gerçek bir simit pasta hazırlayacağım. Hadi hep beraber başlayalım. Öncelikle 4 yumurtamı sırasıyla kırıyorum. Yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana dek karıştırdık. Diğer malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Hepsini birden ekledim ve yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Köpüğümü söndürmemek için gayet yavaş hareketlerde karıştırıyorum. Evet, şimdi bizim yağımızı 25 gram olarak ekleyeceğim. Fakat öncesinde tavamda biraz eritmek istiyorum. Eriyen yağımı içine bıraktım ve karıştırmaya devam ediyorum. Yine yavaş hareketlerimiz olacak. Yağı son anda eklemem sebebimiz yumurta ile birlikte şekeri çırptığımızda oluşan o köpüğün sönmemesi. Ve tepsimizi aktaracağız. Önce tepsimizi tamamen yağlamamız gerekiyor. Aksi takdirde kekimiz yapışabilir. Evet, şimdi 165 derece ısıttığım fırınımın içerisine vereceğim. Yaklaşık 20-25 dakika pişireceğim. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. Kekimiz pişti. Şimdi fırından alalım. Kekimi parçalara ayıracağım. Evet, küçük parçacıklara ayırdığımız kekimiz hazır. Şimdi çikolata kremamızı içerisine ekliyorum.
Evet, gayet güzel bir kıvamı var. Size de göstermek istiyorum. Parmaklarımın arasında sıktığımda izinin kalması gerekiyor. Bu şekilde kıvamını almış olduğunu buradan anlayabiliriz. Evet, şimdi artık dışarı çıkarabilirim. Evet, tam bir simit formu vereceğim şimdi. Şimdi biraz detay girebiliriz. Ve ilk aşamamız hazır. Şimdi dolaba atıp yaklaşık 10-15 dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Donduktan sonra üzerine şekerimi kaplayacağız ve detaylar mı? Bekleyin. Simidimizi dolaba attık, donmasını bekliyoruz. O arada beklerken biz minik domateslerimizi yapabiliriz. Domateslerimiz hazır. Simitimizin yanına bir de peynir yapalım mı? Beyaz şekerimi kullanacağım. Güzel bir dilim kesiyorum. Beyaz peynirimizin üzerinde bildiğiniz gibi küçük gözenekler var. Şimdi o detayları yapabiliriz. Evet, peynirlerimizi tamamladık. Domateslerimiz de hazır. Şimdi simitimize geçebiliriz. Dolaptan çıkartıyorum ve üzerini kaplıyoruz. Dekorasyon, boyama ve finale doğru az kaldı. Gördüğünüz gibi gayet güzel simitimiz dondu. Artık şeker hamuru kaplama bölümüne geçebiliriz. Bizim yağ kullanarak zemini güzelce yağlıyorum. Yapışmaması gerekiyor. Şimdi simitimin tamamını kaplayacağım. Önce kenarlarından daha önce detaylandırdığımız o çizgileri tekrardan keşfediyorum parmaklarımla ve çizgileri tazeliyorum. Evet, simitimizi tamamladık. Detaylarını da hazırladık. Şimdi artık artistik boyama kısmına geçebiliriz. Şimdi susamlarımızı üzerine serpeceğiz ve sonra finalde yine karşınızdayım. Simit pastamızı tamamladık. Şimdi kesme zamanı.
Simit pastamızı tamamladık. Bir sonraki bölümümüzde yine harika realistik pastalar sizi bekliyor olacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.